Abi.
Yavaş. Dur.
Şu öbür deli zaman kafayı vuruyor.
Vereyim.
Öbür taraflar gidiyor. Bir de oraya inelim. Gel.
Değil mi?
Şuraya gel, şuraya. Kaçma.
Sen tut orada be.
Tamam, ben oraya bakıyorum. Sen beni buradan gözle. Tamam.
He?
Sen buradan bana bak diyorum.
Sana mı bakayım?
Buradan ayrılma.
Ha? İnme aşağı, inme, inme. Bence inme. Boşuna nereye gideceksin oradan?
Telefonu.
Sonuçta geri döneceksin.
Tamam, telefonu bir tut.
Ver. Ver.
Beni çek. Bakalım. Bismillah. 300 yılda biz uyuyalım.
Ha?
Lan bu kedi de bizi takip ediyor.
Ana gel. Şu rengi de bak kayalara benziyor kedinin.
Ha.
Ashab-ı kehf kedisi mi bu da?
Buranın sahibi. Evet, diyorum ya, buranın sahibi olabilir.
Geldi yanına.
Ne haber? Burada bitiyor burada abi.
Evet.
Şurada dar bir geçit var.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi?
Heh. İyi oldu.
Yok, girdiğim gibi çıkabileceğim video. Aşağıdan bayağı dik.
İşte diyorum ya sana diktir diye. Gel.
Tamam, sen devam et abi.
Bir şeyini düşürme.
Selam.
Dikkat et.
Selam ashab-ı kehf olsun. Allah için.
Kedi nereye gitti? Çıkabilecek mi?
Kedi değişik. Şöyle.
Kedinin rengi bunlara uygun.
Kedi de değişik bir şey değil.
Dikkat ediyor musun? Kayaların rengiyle aynı rengi.
Çok güzel uyuyor.
Ha?
Şurada uyumuşlar abi.
Ha?
Tam şurada uyumuşlar bak. Çevirmişler ya. Bak bu alanda uyumuşlar. Aynen. 40 günde kapının girişinde. Mağaranın girişinde. Abi. Ne kadar gidiyor bak. Sanki yukarıya çıkış var gibi. Şuradan gibi.
Hava dehlizi.
Heh.